Ama Fenerbahçe maçı iç sahada hiçbir plan göremedik. Hiçbir reaksiyon göremedik. Yani bütün taraftarların elli bin kişinin gelip günün sonunda şampiyonluk kutlayacağız dediği bir günde Galatasaray çok çok travmatik bir mağlubiyet aldı. Beşiktaş maçı biraz böyle hafife alınıyor sonucu. Camia içinde de işte Okan Hoca'nın açıklamaları da, oyuncular da mesela Kaan Ayhan bu maç öncesi açıklamaları, ya o geçen sezonun son maçıydı, o geride kaldı falan gibi bir değerlendirmede bulundu ama taraftar nezdinde bu böyle değil. Netice itibariyle Beşiktaş sizin ezeli rakibiniz ve beş sıfırlık bir mağlubiyet alıyorsunuz. Bu kolay kabul edilebilecek bir şey değil. Bunun üstüne de Young Boys karşısında çıkarken ilk maçta çok net, yani rakibin ne oynadığını, hadi zaten daha öncesinde bunların analizleri yapılıyor teknik heyet tarafından ama ilk maçta net olarak biz gördük.
Oğlum
Rakibin güçlü yönü nedir, zayıf yönü nedir?
Muslera adama tekme atmış.
Çok da çok çok önemli güçlü yönleri de yok yani aslında mücadele edilemeyecek seviyede güçlü yönleri olan bir takım değil.
Tabii. Takımdaşlık açısından bence fark yaratıyorlardı.
Muslera adama tekme atmış.
Yoksa kalite anlamında bizim diyebileceğimiz temsilcimizin kadrosundaki ayaklardan daha kaliteli olmadığı aşikar.
Haddini bilerek oynuyorlar belki de.
Yani kendi belli bir sistemleri var.
Bence de kendi kalitesinin farkında olup ona göre bir sistemleri inşa etmeli.
Muslera hakeme saldırmış. Kırmızı kart yemiş. Ya Belinay çık, video çekiyorum.
Teknik direktör takımı vardı aslında bir ya da bir
Çık.
Kesinlikle.
Bak Belinay
önceki hafta sahada.
Son, son dönemde Galatasaray'ın zorlandığı rakiplerin genelde zaten ortak yönü bu.
sen seninle bir daha konuşma.
Geçen sene Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde kaldı, Molde'yi eledi ama iki maçta aslında Young Boys maçından çok farklı tablolar görmedik.
Ya Belinay çık dedim. Hadi abicim.
Orada da en azından oyuncu aldığı için Galatasaray bunlar halının altına gitti.
Da şu tarafta oyna.
Ama Molde maçlarında da yine fiziksel direnci yüksek bir takımdı.
Öyle bak tablet senin olmaz.
Galatasaray'ı çok zor durumlara soktu Molde. Orada sonuç alındı. Bu kez sonuç da çıkmayınca ve yani bu, bu kabul edilebilir bir şey değil. Sizin elli bin taraftarınız tribüne gelmiş. Sezonun en önemli maçı olarak görülüyor. Çünkü maddi manevi inanılmaz getirileri olacak. Ya on dakika Galatasaray baskı kuramadı rakibine. Yani maçın başlangıcında bir beş dakika en azından. Yani rakibi o atmosferi tribünü hissettiriyor ama saha içinde onu hissettirmek önemli. beş dakika o taraftarın coşkusunu arttıracak, coşkusunu devam ettirecek hiçbir şey yapamadı Galatasaray takımı.
Ki bu kadroyu görür görmez açık söyleyeyim şunu düşündüm. Herhalde ilk on on beş dakika Okan Hoca filmi kopartmak istiyor.
Rakibi boğacak bir oyun bekledik hepimiz.
İşi bitireyim ve sonra rahat nefes alayım dercesine bir kadroyla çıkmıştı hoca ama ki hoca da ifade etti.
Kesinlikle.
Umduğumu bir türlü sahaya yansıtamadım dedi. Tabii kenarda olmamanın da biraz e, dezavantajını yaşadı Galatasaray. Okan Hoca iki maçta da kenarda değil. Tabii burada da Okan Hoca'nın bence kendisini sorgulayacağı nokta geçen sezon almış olduğu
Biraz saçmaz.
Neden kenarda olmadığında tabii orada sorgulamak gerekiyor.
ceza. İşte fevri hareketi ona pahalıya mal oldu.
Kan yastığı altıma koysana.
Sadece ona değil Galatasaray'a pahalıya mal oldu.
Oturacağım.
Bu arada rakamlar değerinde şunu aktarayım. Eğer Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde kalabilseydi yaklaşık on sekiz nokta altı milyon dolar, on sekiz nokta altı milyon euro dolaylarında bir net gelir olacaktı.
Ayak
İlave olarak da e, Katsayılara girecekti. Tabii bu katsayılar bütün takımlar belli olduktan sonra belli prosedürlerden sonra belli oluyor. Katsayılarda da minimum sekiz sekiz buçuk milyon, maksimumda da on on iki buçuk milyon euro bandında bir rakamla e, toplanacaktı bu. Yani şuna gelecek, minimum olarak yirmi altı milyon euro, maksimumda da otuz otuz iki milyon euro bandında bir rakamla e, Galatasaray ayak bastı parası alacaktı.
İki maç kazandığını düşünürsek.
Galibiyet primi yaklaşık iki nokta bir milyon euro. Bugün üzülerek bunu ifade ediyorum. Ülkemizdeki şampiyonluk primi neredeyse bu bedel. Ve bir galibiyette bu parayı alacaktınız. Ee, yaklaşık yirmi bir yirmi iki maça da tekabül eden yine ülkemizdeki galibiyet primine eşit Şampiyonlar Ligi'ndeki bir galibiyet. Ee, tabi bu gelirlerden mahrum kalmış oldu. Çok ciddi bir e, eksi yazar haneye. Senin söylemek istediklerin vardı galiba. Onun, onun üzerinden bir sorum daha olacak. Sorumu sorayım yoksa sözünü bitirmeye bekleyeyim mi?
Lütfen, lütfen.
Yani affınıza sığınayım.
Ben, benim de bir sorum olabilir mi sonrasında?
Şöyle yapalım. Çok da memnun olurum. Neden? Şimdi sizler işin sahadaki e, tam resmisiniz ve soru sormayı sizden daha iyi bilmemiz çok zor. E, bu sebeple de eğer birbirlerinize sorunuz olursa da memnuniyet duyuyorum. Hatta ben şunu da en başta ifade edeyim. E, şu anda ben izleyici olarak kendimi görüyorum.
Bitiriyorum kanka.
En şanslı koltuktayım.
Hayır. Hayır. Oğlum niye?
Direkt birebir yayından sizleri izliyorum. E, bu sebeple kenara çekildiğinde büyük kıvanç duyuyorum. Bunu da aktarmış olayım. Gönül rahatlığıyla.